4 Şubat Uluslararası İnsan Kardeşliği Günü İzmir'de bu özel güne ithafen Uluslararası İnsan Kardeşliği Günü kutlaması gerçekleşti.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 21 Aralık 2020'de bir kararı kabul etti ve 4 Şubat'ta Uluslararası İnsan Kardeşliği Günü ilan etti. O gün dünya barışı ve ortak birlikte yaşam için İnsan Kardeşliği Belgesi'nin Papa Francesco ve El-Azhar Büyük İmamı Şeyh Ahmet Altayeb tarafından imzalanmasının anma tarihine denk geliyor. İzmir Başepiskoposluk Salonu'nda düzenlenen buluşma için farklı dinlerden çok sayıda konuk bir araya geldi. İzmir Başepiskoposluğu Genel Vekili Peder Felianus tarafından açılış konuşmasından sonra Fransisken rahibi Peder Pascal Robert günün önemi ve karşılama konuşması için söz aldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Uluslararası İnsan Kardeşliği Günü vesilesiyle değerli düşüncelerini almak üzere konuştu. İzmir Katolik Kilisesi Başepiskoposu Monsenyör Martin Metek minnettarlık ve takdir sözlerinde Allah'ın tüm yarattıkları arasında bir barış aracı olmayı diledi ve bu vesileyle her daim dua edildiğini ifade etti. Peder Pascal'ın kapanış konuşmasının ardından tüm katılımcılar Aziz François'ın barış için duasını beraber okudular. Tören sonunda tüm din adamları birlikte bir zeytin ağacı diktiler.